Seray sağ sağ sağ. Sağ sağ 10 numara, bizim 10 numara yeşilli. Önünde önünde önünde. Devam et, devam et. Kaleye diğer tarafa. Diğer tarafa.
Onların kaleci de yememek için var ya.
Zorla gol atmaya çalışıyor. Kaleci diyor, atmıyor. O da şey, direkten dönüyor.
Sesime, sesime, şimdi, şimdi.
Fener Aslanı kapattı.
Evet, bugün özel bir gün. 15 Ekim Dünya Beyaz Baston Körler ve Güvenlik Günü. Farkındalığı yaratmak adına bugün Mengü Bayan Futbol takımımız ile Çankaya Belediyesi Görme Engelli Spor Kulübümüz dostluk müsabakasına çıktılar. Sizin de şu anda gösterdiğiniz gibi maçı yüzlerce insan izliyor. Bu güzel bir etkinlik. Çankaya Belediye'miz bu etkinliğin organizasyonunu yaptı. Bu anlamda Çankaya Belediye'mize ve Çankaya Belediye Başkanımız Sayın Alper Taşdelen'e ve çalışma arkadaşlarına bizlere vermiş olduğu destekten dolayı teşekkür ediyoruz. Kendilerine saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz.
Yok öyle yalan dolan, sahtekarlık yapmadan yaşamak lazım. İki günlük dünyada değer Ayrılmak lazım. Boş işlerle uğraşma, kimseye fayda etmez. Anlar her şey güzel. Yok öyle yalan dolan, sahtekarlık yapmadan yaşamak lazım. İki günlük dünya, iki günlük dünyada değer mi dalaşmaya, anlaşmak lazım.
Anlaşmak lazım. Bir yeni adım atsan hayatını sor.
Çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Evet. Başkanım, sizi yollamıyoruz. Bir plaketimiz daha var. Çankaya Belediyesi Görme Engelli Futbol Takımı şampiyonluğunda başarının mimarlarından hem milli takımımızı hem de Çankaya Belediyesi Görme Engelliler Takımı antrenörü Sayın Hasan Yıldırım hocamızı sahneye davet ederken plaketi Başkan Yardımcımız Anıl Çetin'den almak üzere. Buyurun başkanım. Evet, teşekkür ederiz. Ödül törenimiz.
Emrah, kendini tanıtın sonra bugüne dair bir şeyler rica ediyoruz, bir mesaj. Kamera senin solunda.
Ha, sola mı bakacağım?
Evet.
Böyle iyi mi?
İyi iyi.
Tamam.
İyi, evet.
Adım
Anıl Başkanımız, Başkan Yardımcımız belediyemizin.
Emrah Öcal.
Buyurun arkadaşlar, gel.
Çankırılıyım. Yaklaşık 15 yıldır Çankaya Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü'nde oynuyorum. 2007'den itibaren, milli takımın kurulduğundan itibaren milli takımda yer almaktayım. Bugün 15 Ekim Dünya Beyaz Baston Günü.
Murat Fulya Hanım, Ethem Bey, buyurun.
Onun bugünün
Tema Vakfı.
bugünün özelinde kadın futbolcularımızla özel bir maç düzenledik.
Haydi çocuklar, bakın şöyle abiniz, ablanız karşıdan alıyor fotoğraf.
O kadın futbolcularımıza da teşekkür ederim. Onlara başarılar diliyorum. Çankaya Belediyesi Başkanı Alper Başkan ve yardımcısı Anıl Başkan ve diğer başkanlara bize desteklerinden dolayı çok teşekkür ederim.
İsmim Seray. Öncelikle bu etkinlikte emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Çankaya Belediyesi başta olmak üzere. Çok güzel bir farkındalık oldu. Muhteşem bir etkinlik oldu. Hissetmediğimiz farklı şeyleri hissettik. Böyle olacağını zaten biliyorduk, farklı bir his olacağını. Çok da güzel oldu. Umarım farkındalık olmuştur herkes için. Hepimiz zaten birer engelli adayıyız. Umarım bu farkındalıkta bir emeğimiz olmuştur. Herkese çok teşekkür ederiz.